Evet arkadaşlar, tekrardan hoş geldiniz. Tekrardan merhabalar. Bunu daha önce hani başlamasını anlatmıştım. Şimdi birleştirmesini anlatacağım. Ben tekrardan burayı aynı şekilde geldim. Şu bibirikler 2, 4, 6, 8. 8 tane burada kaldı. Şunu saymıyoruz. 2, 4, 6, 7 tane burada. 8. sıraya gelirken bunu birleştireceğiz. Tekrardan 1, 2, 3, 4 tane çektik. Aynı yere battık. 1, 2 tane yine dolgumuzu yaptık. Şimdi bana göre ters olan yer burası, düz olan taraf burası. Şimdi aynı şekilde düz olan yer, ters olan yer. İki düz tarafı birbirine getiriyoruz. Bu şekilde. Buranın ters taraf dışarıda kalıyor, buranın dışarıda kalıyor. Cak şekilde ayarlıyoruz. Aynı şekilde bunun arka tarafından bir tane alıyoruz. Bunun o 4 zincire dolduğumuz 1, 2 değil, üçüncüden aldık. İkisini beraber çektik. Aynı şekilde aldık, çektik. Tek arka taraftan ilk başta ördüğümüz gibi. Biraz zorluyor ama artık yapabilecek bir şey yok. Bu şekilde aşağıya doğru devam ediyoruz. Bir tane birinden, bir tane birinden. Şöyle tekrar göstereyim. Bu şekilde öndeki yaprağın arka kısmından alıyoruz. Arka yaprağın arka kısmından alıyoruz. Birleştiriyoruz. Sık iğne yapıyoruz burayı bu şekilde. Aynı şekilde aşağıya doğru iniyoruz. Az bir şey kaldı. İnelim aşağıya doğru tek burayı. Evet, zor bir model. İnsanı çok zorluyor. Parmağın insan deliyor ama sonuç muhteşem oluyor. O da her şeyi unutturuyor daha doğrusu. Ben o şekilde düşünüyorum. Instagram'dan soran arkadaşlar var, zor oluyor diye ablacığım. Evet, çok zor. Hiçbir şey kolay değil. Hiçbir şey kolay kazanılmıyor. Rabbim her şeyin helalından nasip etsin. Bu şekilde eskiler bu modele kanser derdiler. Şu anda ağzımıza almak istemiyoruz. Sık iğne diyoruz. Kanser kelimesi biraz insanı ürpertiyor. Allah korusun. Evet, geldik sona doğru.
Evet, burada aynı şekilde diğer sefer başladığımız zamanki gibi 1, 2, 3 tane kalması gerekiyor. Şu anda benim 4 tane kalmış. Bir tane de yaptık. Tamam, şu anda bitti burası. 1, 2, 3 tane, 3 tane ile tamamladık. İpimiz biraz kıvrak olduğu için örerken de zorluyor bizi. Aynı şekilde 1, 2, 3 battık. Yine burada 3 tane kaldı. Bu şekilde 1, 2, 3, 4, 5. Hani buraya 7 tane ya. 2, 4, 6, 7, 8. bir 2 yapmak için şu en son battığımızda tekrardan batıyoruz. Bu şekilde kopardık. Geçirelim. Burayı muntazam yapmamız gerekiyor. İp biraz kaygan olduğu için kayıp çıkabiliyor. Sonra da bunu koparıp tekrardan yakıyorum ben. Daha muntazam olsun diye. İki tane de arkaya kilitledik. Evet arkadaşlar. Bu şekilde yaprağımız tamam. Yapamadığınız bir şey olursa, sormak istediğiniz şey olursa hani tekrardan yardımcı olurum. Yazarsanız yardımcı olurum. Beğenmeyi unutmayalım lütfen. Abone olmayı da unutmayalım. Destek olursanız sevinirim. Herkese kolay gelsin.